Şu anda geçmişte yaptığınız bir yanlış karar yüzünden geleceğinizden çalıyorsunuz. Bitmeyen o ilişki, bırakamadığınız o iş, izlediğiniz o sıkıcı film, hepsi aynı bilişsel tuzağa düşmenizin sonucu. Nobel ödüllü psikolog Daniel Kahneman buna insan aklının en pahalı hatası diyor. Ve siz muhtemelen her gün bunu yapıyorsunuz. Bilim ve Gerçek kanalına hoş geldiniz. Bugün öğrenecekleriniz hayatınızdan kayıp yılları geri getiremeyecek ama yarın için kurtarabilecek. doksan altı milyon pound. İngiliz ve Fransız hükümetlerinin bin dokuz yüz altmış iki yılında Concorde süpersonik yolcu uçağı projesine yaptığı ilk yatırım buydu. Ancak bin dokuz yüz yetmiş üç yılına gelindiğinde proje tamamen iflas etmişti. Teknik sorunlar çözülemiyordu. Yakıt maliyetleri astronomikti. Havayolu şirketleri sipariş vermiyordu. Her türlü ekonomik analiz aynı şeyi söylüyordu. Bu projeyi durdurun. Ama durdurmadılar. Tam tersine bin dokuz yüz yetmiş altı yılına kadar milyarlarca pound daha harcadılar. Neden? Çünkü zaten çok para harcamışlardı. Çünkü vazgeçmek başarısızlık anlamına geliyordu. Çünkü insan beyni kaybetmekten, kazanmaktan çok daha fazla korkuyor. İşte bu psikolojik mekanizmaya batık maliyet yanılgısı deniyor. Ve bu sadece hükümetlerin yaptığı bir hata değil. Siz de bugün, şu anda bu yanılgının kurbanısınız. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı davranışsal ekonomi için devrim yılıdır. Daniel Kahneman ve Amos Tversky, Riske Dayalı Karar Analizi başlıklı makaleyi yayınladılar. Bu makale, ekonomistlerin yıllardır inandığı rasyonel insan modelini paramparça etti. Kahneman ve Tversky'nin bulduğu gerçek şuydu. İnsanlar kazanç ve kayıpları simetrik olarak değerlendirmezler. yüz lira kaybetmenin verdiği acı, yüz lira kazanmanın verdiği mutluluğun yaklaşık iki katıdır. Bu fenomene kayıptan kaçınma deniyor. Şimdi bu bilgiyi batık maliyet yanılgısıyla birleştirin. Siz bir projeye zaman, para veya enerji yatırdığınızda beyniniz bunu bir sahiplik olarak kodluyor. Ve o projeden vazgeçmek artık sadece gelecekteki kazançları değerlendirmek anlamına gelmiyor. Aynı zamanda geçmişteki yatırımı kaybetmek anlamına geliyor. İşte tam bu noktada beyninizin kayıptan kaçınma mekanizması devreye giriyor ve sizi yanlış kararlar almaya zorluyor. Batık maliyet yanılgısı beş ana psikolojik mekanizmadan besleniyor. Bunları tek tek çözümlediğimizde kendinizi bu zincirlerden nasıl kurtaracağınızı da öğreneceksiniz.
İlk mekanizma, az önce değindiğimiz kayıptan kaçınmadır. Kahneman ve Tversky'nin deneylerinde katılımcılara iki seçenek sunuluyordu. Birinci seçenek, kesinlikle beş yüz dolar kazanıyorsunuz. İkinci seçenek, yüzde elli ihtimalle bin dolar kazanıyorsunuz, yüzde elli ihtimalle hiçbir şey kazanmıyorsunuz. Matematiksel olarak ikinci seçenek daha değerlidir. Çünkü beklenen değer beş yüz dolardır ama potansiyel kazanç bin dolardır. Ancak insanların çoğu ilk seçeneği tercih ediyor. Çünkü risk almak istemiyorlar. Çünkü kaybetme ihtimalinden korkuyorlar. Şimdi bu mekanizmayı hayatınıza taşıyın. üç yıldır mutsuz bir ilişkidesiniz. Ayrılmayı düşünüyorsunuz ama düşünemiyorsunuz. Çünkü üç yıl kaybolacak. Beyniniz size şunu söylüyor. Bu üç yılı zaten harcadın. Şimdi ayrılırsan hepsi boşa gidecek. Ama gerçek şu ki o üç yıl zaten gitti. Siz ona bir saniye bile geri dönemezsiniz. Tek yapabileceğiniz şey gelecekteki üç yılı kurtarmaktır. İkinci mekanizma çerçeveleme etkisidir. Aynı durumu farklı kelimelerle çerçevelediğinizde insanların kararları değişir. Örneğin bir projeden vazgeçmeyi başarısızlık olarak çerçeveleyin, insanlar o projeden vazgeçmez. Aynı durumu kaynakları daha verimli bir alana yönlendirme olarak çerçeveleyin, insanlar vazgeçer. Batık maliyet yanılgısında beyniniz otomatik olarak vazgeçmeyi başarısızlık çerçevesine koyuyor. Steve Jobs değil, başarısız biri oluyorsunuz. Cesur biri değil, tutarsız biri oluyorsunuz. Ve bu algı sizi yanlış kararlara mahkum ediyor. Ama gerçek şu ki vazgeçmek bazen en cesur ve en akıllı karardır. Jeff Bezos, Amazon'u kurmadan önce yüksek maaşlı işini bıraktı. Seth Godin'in de dediği gibi kazananlar vazgeçmeyi bilen insanlardır. Çünkü doğru şeyden vazgeçip yanlış şeye odaklanırlar. Üçüncü mekanizma tutarlı görünme ihtiyacıdır. İnsanlar tutarsız görünmekten korkar. Çünkü toplum tutarsızlığı zayıflık olarak yorumlar. Bir gün bir şey söylediniz, ertesi gün tersini yaptınız. İnsanlar bu adam kararsız der. Berkeley Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, bu mekanizmanın ahlaki kararları bile bozduğunu gösterdi. Araştırmacılar katılımcılara şu senaryoyu sundular. Siz bir ilaç şirketi araştırmacısısınız. Bir hastalığın tedavisi için dokuz yüz maymunu öldüren deneyler yaptınız. Sonra başka bir şirket sizinkinden daha ucuz ve etkili bir tedavi buldu. Şimdi size soruyorlar. Kendi tedavinizi geliştirmek için yüz maymunu daha öldürür müsünüz? Mantıken cevap açık olmalı. Hayır. Çünkü bu yüz maymunun ölümü tamamen gereksiz. Daha iyi bir tedavi zaten var. Ama katılımcıların önemli bir kısmı evet dedi. Çünkü dokuz yüz maymunu zaten öldürmüşlerdi. Çünkü tutarsız görünmemek istiyorlardı. Çünkü başarısız olduklarını kabul etmek istemiyorlardı. Şimdi kendinize sorun. Hayatınızda kaç kere sadece tutarlı görünmek için yanlış bir karara devam ettiniz?
Dördüncü mekanizma yatırım yanılsamasıdır. İnsanlar bir şeye ne kadar çok kaynak harcarlarsa o şeyi o kadar değerli görürler. Bir ürüne bin lira harcadınız, o ürün size yüz lira değerinde fayda sağlıyor. Ama beyniniz size bin lira harcadım değerli olmalı diyor. IKEA etkisi de buna benzerdir. Kendiniz monte ettiğiniz mobilya, profesyonellerin monte ettiği mobilyadan daha değerli görünür. Çünkü ona emeğinizi harcadınız. Oyun içi satın alımlara yüzlerce dolar harcayan oyuncular o oyunu bırakamıyor. Çünkü paralarını kaybetmek istemiyorlar. Ama unutmayın, bir şeyin değeri ona ne kadar harcadığınızla değil, size ne kadar fayda sağladığı ile ölçülür. Geçmişteki harcama, geleceğin değerini değiştirmez. Beşinci ve en ölümcül mekanizma zaman körlüğüdür. İnsanlar para kaybını ölçebilirler. bin lira harcadım, iki bin lira kaybettim biliyorlar. Ama zaman kaybını ölçemezler. Çünkü zaman soyuttur, elle tutulamaz, hesaplanamaz. Siz şu anda otuz yaşındasınız. Eğer seksen yaşına kadar yaşarsanız size elli yıl kaldı. Bu elli yıl dört yüz otuz iki bin saat, yirmi beş milyon dokuz yüz bin dakika demektir. Ama beyniniz bu sayıları işleyemez. Zaman var der, daha genç der, yarın düzelir der. Concorde projesi yıllarca sürdü ama sonunda bitti. Mutsuz ilişkiniz yıllarca sürebilir ve asla bitmeyebilir. Çünkü para bitince fark edersiniz. Zaman bitince ise çok geç olur. Batık maliyet yanılgısı sadece büyük projelerde değil, her gün karşınıza çıkıyor. Şimdi kendinizi bu senaryolarda bulun. İlk örneğimiz sinema salonunda geçiyor. Bir filme on beş dolar verdiniz. Filmin ilk yarım saati çok sıkıcı. Ama çıkmıyorsunuz çünkü param boşa gitmesin diyorsunuz. Sonuçta iki saat daha kaybediyorsunuz. Oysa o on beş dolar zaten gitti. Siz şimdi iki saatinizi de mi kaybedeceksiniz? Bir diğer örnek hisse senedi yatırımı. Bir hisse senedine beş bin dolar yatırdınız. Hisse düşüşe geçti. Tüm analistler sat diyor. Ama satmıyorsunuz. Çünkü kaybımı realize etmek istemiyorum diyorsunuz. Sonuçta beş bin dolar bin dolara düşüyor. Oysa üç bin dolarken satsaydınız iki bin dolarınız kalırdı. Üçüncü durum toksik ilişkiler. beş yıldır birliktesiniz. Son üç yıldır mutsuzsunuz. Kavga ediyorsunuz. Birbirinizi anlayamıyorsunuz ama ayrılmıyorsunuz. Çünkü beş yıl boşa mı gitti diyorsunuz. Sonuçta on yıl daha mutsuz yaşıyorsunuz. Oysa o beş yıl zaten geçmişte kaldı. Siz gelecekteki üç yılınızı kurtarabilirsiniz. Son olarak kariyer hataları. yedi yıldır aynı şirkette çalışıyorsunuz. İşinizden nefret ediyorsunuz. Başka teklifler var ama değiştirmiyorsunuz. Çünkü yedi yılımı bu şirkete verdim diyorsunuz. Sonuçta yirmi yıl daha mutsuz çalışıyorsunuz. Oysa o yedi yıl yeni işinizde size deneyim olarak geri gelecekti. Hepsinin ortak noktası şu: geçmişte harcadığınız kaynak gelecekteki kararınızı etkiliyor. Ama ekonomik mantık şunu söylüyor: geçmişteki batık maliyetler gelecekteki kararlarla ilişkisizdir. Sadece gelecekteki fayda ve maliyet önemlidir.
Peki bu döngüden nasıl kurtulursunuz? İşte uygulamanız gereken beş prensip. İlk olarak kendinize sıfır temel sorusunu sorun. Eğer bugün bu durumda olmasaydım yine de aynı kararı alır mıydım? Eğer cevap hayırsa o karardan vazgeçin. Çünkü geçmiş gelecekteki kararlarınızı etkilememeli. İkinci olarak ortalık maliyeti hesabı yapın. Her zaman harcadığınız şey başka bir şeyden vazgeçmek demektir. Mutsuz ilişkinizde harcadığınız bir yıl, mutlu bir ilişkide harcayabileceğiniz bir yıldır. Bunu hesaplayın. Üçüncü yöntem, objektif bir danışman bulmaktır. Durumunuzu bir arkadaşınıza anlatın. O arkadaşınız ne yapardı? Genellikle dışarıdan bakanlar batık maliyet yanılgısına düşmezler. Çünkü onlar o kaynağı harcamadılar. Dördüncüsü, bir vazgeçme planı yapın. Bir projeye başlamadan önce ne zaman vazgeçeceğinizi belirleyin. Eğer üç ay içinde şu sonuçları alamazsam bırakacağım deyin. Bu plan sizi gelecekte batık maliyet yanılgısından koruyacak. Son olarak zamanı parasallaştırın. Zamanınıza değer biçin. Saatlik ücretiniz ne kadar? Sıkıcı bir filmde harcadığınız iki saat kaç para ediyor? Toksik bir iş yerinde harcadığınız bir yıl kaç para ediyor? Bunu hesapladığınızda kayıp gözle görülür hale gelir. Bilim ve Gerçek izleyicileri, bugün batık maliyet yanılgısının beş psikolojik mekanizmasını öğrendiniz. Daniel Kahneman ve Amos Tversky'nin çığır açan araştırmaları bize gösterdi ki, insan beyni kayıptan çok fazla korkuyor ve bu korku bizi geçmişin esiri yapıyor. Concorde projesini hatırlayın. Milyarlarca pound harcandı. Sonuç ekonomik felaket oldu. Ama en büyük kayıp para değildi. En büyük kayıp zamandı. Onca mühendis, onca bilim insanı yıllarca yanlış bir projede çalıştı. O yıllar geri gelmeyecek. Şimdi kendi hayatınıza bakın. Hangi Concorde projeniz var? Hangi yatırımınız batıyor ama bırakamıyorsunuz? Hangi ilişkiniz bitmiş ama devam ediyorsunuz? Hangi işiniz sizi öldürüyor ama değiştiremiyorsunuz? Unutmayın, geçmişte harcadığınız her şey zaten gitti. Para, zaman, enerji, hepsi. Siz onları geri getiremezsiniz ama gelecekteki kaynakları kurtarabilirsiniz. Yarınki paranızı, yarınki zamanınızı, yarınki mutluluğunuzu. Kahneman'ın dediği gibi zararları kes, kazananları sürdür. Batık maliyet bir çıpa değil, zincirdir. O zinciri kırma cesaretini gösterin. Bilim ve Gerçek kanalına abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı ve yorum bölümünde bize batık maliyet yanılgısına düştüğünüz en acı tecrübenizi yazmayı ihmal etmeyin. Çünkü bilim bize gerçeği gösterir, cesaret ise bizi özgür kılar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.